Bugün sizlere DNA hakkında derinlemesine bir şekilde konuşacağız. DNA, deoksiribonükleik asidin kısaltmasıdır ve hayatın temel yapı taşıdır. Bu videoda DNA'nın ne olduğunu, nasıl çalıştığını, yapısını, işleyişini ve hayatımızdaki önemini keşfedeceğiz. DNA, her canlı organizmada bulunan bir moleküldür. Hücrelerimizde genetik bilgiyi depolamak ve aktarmak için kullanılır. DNA molekülü, genetik mirasımızı taşır ve bizi diğer bireylerden ve türlerden ayırt eder. DNA, çift sarmal şeklinde bir moleküldür. Bu çift sarmal, iki uzun zincirden oluşur ve bu zincirler baz adı verilen dört farklı kimyasal bazla bir gelerek stabilize edilir. Bu bazlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. Adenin ve timin birleşirken guanin ve sitozin birleşir. Bu baz çiftleri, belirli bir sıra ve düzen içinde dizilerek genetik kodu oluştururlar. DNA'nın çalışma mekanizması oldukça karmaşıktır, ancak temel olarak şu adımları içerir. DNA replikasyonu, bir hücre bölünmeden önce DNA molekülü kendini kopyalar. Bu süreçte DNA zincirleri ayrılır ve her bir zincir üzerinde yeni bir tamamlayıcı zincir sentezlenir. Böylece her kopya DNA molekülü, biri anne diğeri ise kız hücreye geçmek üzere olmak üzere iki tam set genetik bilgi içerir. Transkripsiyon, DNA, RNA'ya ribonükleik asit dönüştürülür. Bu süreçte DNA'nın baz dizisi RNA molekülüne kopyalanır. Transkripsiyon, genetik bilginin protein sentezi için kullanılacağı hücrenin çekirdeğinde gerçekleşir. Çeviri, transkripsiyon sonucu oluşan RNA molekülü, ribozom adı verilen hücre yapılarına taşınır. Burada RNA'daki genetik kod, asitlerin doğru sıralama ile birleşerek proteinlerin sentezlenmesini sağlar. Bu proteinler, hücrenin yapısını ve işlevini belirleyen önemli bileşenlerdir. DNA, yaşamın temel yapı taşı olduğu için büyük bir öneme sahiptir. Her bireyin DNA'sı benzersizdir ve kişinin fiziksel özelliklerini, genetik yatkınlıklarını ve hatta davranışlarını belirler. Ayrıca DNA türler arasındaki genetik benzerlikleri de ortaya koyar. DNA'nın önemi sadece bireylerle sınırlı değildir. DNA analizi, genetik hastalıkların teşhis ve tedavisinde büyük bir rol oynamaktadır. Ayrıca tarım, evrimsel biyoloji, suç mahalli araştırmaları ve tür koruma gibi birçok alanda DNA teknolojileri kullanılmaktadır. DNA analizi sayesinde türlerin korunması, soykırım ve insan hakları ihlallerinin belgelenmesi gibi önemli konulara da ışık tutulmaktadır.